Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Siz nasılsınız?
Biz de sizi gördük, hiç uzun süredir konuşamamıştık.
Sağ ol canım benim. Evet, uzun zamandır görüşemedik. Evet, karşılaşamadık. Çok şeyler oldu tabii. Pandemiler, depremler, bir şey yapamadık. Milletçe bir şöyle kendimize gelemedik. Şimdi inşallah bundan sonra önümüzde artık hiçbir şey olmadan yolumuza devam edelim. Kötü bir şey olmasın artık.
Neler yapıyorsunuz? Sahne alıyorsunuz galiba.
Evet, sahne alıyorum. Zanzibar Zorlu'da sahne alıyorum. Uzun zamandır sahne alıyorum aslında. Depremden sonra sahnelere tekrar başladık. O dönem zaten sahne durmuştu, hiçbir yerde çıkamadık. Ekim gibi de inşallah yeni şarkım, yeni single'ım geliyor.
Hayırlı olsun.
Evet, teşekkür ederim.
Bir de bir evlilik yaşamışsınız galiba. Bitti o.
Evliliğim, hala evliyim.
Evlisiniz pardon.
Yo, evliyim, evliyim, hala evliyim.
Pardon, özür dilerim.
Evet, evet, estağfurullah.
Nasıl gidiyor peki?
İyi, iyi çok şükür. Karşılıklı özveri olunca evlilik güzel bir şey.
Özellikle magazinden uzak durmanızın bir sebebi var mı?
Var.
Neden?
Hiçbir zaman sevmedim. Sansasyonel bir hayatım da yok. İş hayatı kimliğim de var. Sanatçı kimliğimle ikisini her zaman mütevazi yaşıyorum. Yaşamaya çalışıyorum demiyorum. Yaşıyorum. Onun için de memnunum böyle olmaktan. Böyle olmayı daha çok seviyorum.
Yani ama magazini bilen bir insansınız. Şu anki
Evet. <laughs> Magazini herhalde yani en iyi bilen insanlardan biriyim tabii ki.
iyi
Bu tamamen bir tercih meselesi aslında.
bir
Öyle bir hayat yaşamak, magazinsel de yaşayabilirsin veya mütevazi de yaşayabilirsin. Şimdi bir zamanlar tabii biz de çok magazinsel olmakla birlikte ben yine hep magazinden biliyorsun ki hep kaçtım, yine mütevazi yaşadım. Çünkü önemli olan iş hayatımızla gündeme gelmek. Özel hayat insanların çok ağzına sakız etmemek. Öyle olduğu vakit özel hayatta huzurun da kalmıyor zaten. Siz de biliyorsunuz. Onun için böyle yaşamayı tercih ediyorum arkadaşlar.
Siz şu anki sansasyonları nasıl değerlendiriyorsunuz, sansasyon olanları? Magazin figürleri, sanatçıları, oyuncuları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle, herkesin bir dönemi var. Belki onların da öyle yaşaması gereken yaşlardalar. Aslında bazen elinden de bir şey gelmiyor. Hiçbir şey yapmadan da sansasyonel olabiliyorsun. Onun için onların da bir dönemi var. O da onlar da daha durulacak, daha normale dönecekler. Yaşla da alakalı bir şey, şöhretle de alakalı bir şey. Çünkü şöhret ateşten bir gömlek. Onu biraz giyerken dikkat etmek lazım. Sonra çok acıtıyor insanı.
Evet, onlara vereceğiniz ipuçları var mı? Yani faydalı olabilecek şeyler.
Var tabii ki, yani her zaman için Mütevazi yaşamak, çok sansasyonel yaşamamak insanın ileriki zamanlarda işine çok yarıyor. Gerçekten. O sansasyonel yaşamayı bazıları belki adet gibi ediniyor ama sonra onlar da durulacaklar. Bunu yaşamaları lazım belki. Biraz da tabii bu çok ünlü olan hem sanatçılar hem oyuncuları da biraz basının da anlayışla karşılaması lazım. Anlaması lazım. Çünkü bazen dışarıdan gördüğünüz gibi olmayabiliyor onların da hayatı. Çok zorlu olabiliyor, çok stresli olabiliyor. Karşılıklı basın ve sanatçıların birbirini anlaması bence çok önemli. Sizin de onları tolere etmeniz lazım. Bu da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Belki her şeyi basmamak, yazmamak insanlık halidir. Olabilir gibi düşünmek. Tabii ki onlar sizin için haber ama orada da biraz hani herkesin bir ailesi olduğunu düşünmek de var. Onlara vereceğim tavsiye daha sakin, daha mütevazi tabii ki yaşamaları, yaşamaya çalışmaları.
Siz geçmişte dizi sinemalarda da rol almıştınız yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, bir dizide oynadım.
Şimdi yok mu öyle?
Yok, yani ben dizi oyuncusu değilim. Ben şarkıcıyım, sanatçıyım. Onun için de şimdi öyle bir düşüncem de yok. Birkaç teklif geldi ama kendimi de bu konuda çok şey hissetmedim açıkçası. Hazır ve donanımlı hissetmedim.
Şeyi soralım efendim. Bazen yine böyle röportaj esnasında 90'lı yılların şarkıcılarını görüyoruz.
Evet.
Eskisi kadar iyi şarkı yapılmadıklarını söylüyorlar. Siz de tabii 90'lı yılların şarkı...
90'lı yıllar başka bir ruhtu. Yani o zamanın şarkıları, ne haber?
Evet.
<laughs> O zamanın şarkıları şimdi yok ki.
Ah, ah, o yıllar çok güzeldi.
O zamanın insanı şimdi yok çünkü arkadaşlar. O ruh başka bir zamandı, başka bir ruhtu, başka bir dünyaydı değil mi hepimiz için yani? Hepimiz aynı jenerasyonun çocuklarıyız.
O yüzden mi son dönemlerde iyi şarkılar yapılmıyor?
Birlikte büyüdük aslında.
Siz de buna katılıyorsunuz.
Yapılıyor, güzel şarkılar yapılıyor. Müzik değişti, sound değişti, dünya değişti. Yeni kafalar, yeni şarkılar var. Ben onları da çok beğeniyorum. 90'lı yıllar, onu geçin. O 90'lı yıllardaydı. Ama şimdi yeniden bütün şarkıların coverlarının yapılması da çok güzel bir şey bence.
En son Bora Bey, Bora Gencer bununla ilgili bir açıklama yaptı. Bizi çok seviyorlar diyor. 90'lı yılları çok seviyorlar. Bütün işletmeciler arıyorlar. Sizi çok seviyoruz. Halk sizi çok istiyor. Bu şarkılar başka dinleniyor diyorlar. Biz de tamam diyoruz ama iş maddiyata dönünce, ödemeye dönünce o şeyi, değeri bulamıyoruz diyorlar.
Evet. Doğru, doğru. Haklı. Ama tabii bunun Haklı sebepleri de var, haksız sebepleri de var. Şu anda tabii ki fiyatlar çok farklı. 90'lı yılların sanatçılarının çoğu da bırakıp belki ara verip geri döndü vesaire. Doğru. <laughs> Doğru, söyleyecek bir şey yok. Ama düzen ve hayat böyle bir şey. Yani şimdi daha yeni, daha popüler olanlar daha çok para kazanacak. 90'lı yıllarda olanlar belki daha az para kazanacak gibi ama onların avantajları da farklı olacak. Şimdi dediğim gibi ben tabii iş kadını kimliğimde olduğu için herkes tarafından hayata bakıyorum. İki taraf açısından da baktığında orada haklı, işletmeciler de kendilerince haklı ama sanatçıları suistimal edip çok düşük paralara çalıştırmayı şiddetle kınıyorum ve ayıplıyorum. Ve sanatçı arkadaşlarım da mesela bu konuda bence direnmeli ve asla bunları kabul etmemeli.
Şarkıcılık
Bir de böyle bir durum var.
iş hayatınız da vardı. Şu anda uğraştığınız ne iş efendim ben?
Evet. Evet, benim bir güzellik merkezim var.
Evet.
Mücevher markam var. İş hayatında da bayağı aktifim. Çalışıyorum. Her sabah erken kalkıp sizler gibi işe gidiyorum ben de. Günü yaşamayı çok seviyorum. Dediğim gibi iş hayatı kimliğimde olduğu için bu sanat hayatında olan şeyleri iki taraftan da bakıp görebiliyorum yani. İki tarafın da birbirine anlayışlı olması lazım. Yeni genç arkadaşları da arkadaşlar anlayış gösterin. Her şeylerini yazmayın, yazıktır yani.
Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun çocuklar. Kendinize.